İran'da kız öğrencilere yönelik zehirli saldırılar devam ediyor. Ülke genelinde 30 okuldan yüzlerce kız öğrenci zehirli gazla düzenlendiği düşünülen saldırıların ardından hastaneye kaldırıldı.
İlk başta İranlı yetkililer bunu inkar ettiler. Daha sonra kabul ettiler.
Bunun rejimin yaptığını düşünüyorlar ve en azından rejimin ihmali olduğunu düşünüyorlar.
Zehirlenen kız öğrencilerin sayısı 1000'i aştı.
Gösterilerin zamanlaması son derece manidar. Malumunuz Ekim ayından bu yana geniş çaplı bütün İran'a yayılmış olan protesto gösterileri söz konusu.
Pek çok İranlı bu saldırıların kız okullarının kapatılması için yapıldığını düşünüyor. Saldırıların ardında Mahsa Amini protestolarının intikamı mı var? Bundan da şüphe duyuluyor.
Bu gösterilere de en fazla kız çocukları da dahil olmak üzere kız öğrenciler, üniversite talebeleri katılıyorlar. Bazı çevreler bu zehirlenme vakalarının kız öğrencilerin eğitimden uzaklaştırılması amacıyla bir korkutma operasyonu olduğunu düşünüyor.
1000'den fazla kız öğrencinin zehirlenmesiyle ilgili konuşan yetkililere göre zehirlenme vakalarının nedeni kızlar için okulların kapatılması.
Bütün bu protestolar sonrasında bu zehirlenmelerin veya protestolarla eş zamanlı olarak gerçekleştiriliyor olması tabii ki bu ihtimali kuvvetlendiriliyor.
İran lideri Hamaney de açıklama yaptı. Yetkililere seslenerek olayın önemine binaen konunun üzerinde ciddiyetle dursunlar mesajı verdi. Kız çocuklarının zehirlenmesinde örgütsel bir yapının olma ihtimalinin olduğunu söyleyen Hamaney, toplumda endişeye neden olan olaylara göz yumulmayacağını ifade etti.
Yalnız önemli bir husus var. Malumunuz İran yönetimi aynı zamanda yani hem bu olaylar İran'da vuku bulurken bir yandan da Taliban'ı kız öğrencilerini okula göndermeyi yasakladığı için de eleştiriyor.
Bu konuda diğer en önemli husus İran İslam Cumhuriyeti lideri Hamenei ile yetkililerin açıklamaları arasındaki çelişki. Hamenei çok açıkça kuşkusuz burada bir eller var diyor.